Bu mahallede doğma büyümeyim. Halen de buradayım. Bu mahallede biz bu çocukluğumuzda bu buralarda geçti. Burası bin dokuz yüz kırk üç depreminde mahallemizin ve çevre mahallelerin mezarlığı oldu. Bulunduğumuz bu noktaların hepsi mezar. Ama artık son zamanda çok atıl bir duruma geldi. Her taraf burası inşaat atıklarıyla dolu. Sair çöplük gibi kullanılır hale geldi. Ee, bazı gençler geliyorlar, burada içki falan yapıyorlar. Eğlence yapıyorlar sözde. Yani bakımı yapılması lazım. Netice itibariyle burası bir memleketin mezarlığı, sayılı mezarlıklarından. Saygı görecek bir yer. Fakat saygıyı bırak, biz şimdi tamamen burasını başka türlü kullanmaya kalkanlarla dolu. İlgi bekliyoruz. Definecilerin de en rağbet ettiği yerlerden bir tanesiydi. Ama şimdi üst tarafa kaydı. Öyleydi. Ha şimdi şu gördüğünüz tepenin altına bir gitsek, çay bir şey var ya, ağaçlık, ızgara gibi. Her taraf mazgal mazgal dolu. Mağaralarla dolu. Birbirine geçişli yeteli belli. Ev gibi oraların altı hep. Geçmiş mezarlarımıza darmadağın oldu. Ee, aynı zamanda tabii definecilerin de uğrak yeriydi. Taşlar falan da çok güzeldi. Yazılı taşlar falan vardı. Günde günde eskiyi unutuyoruz. Saygıyı unutuyoruz. Durum bu.